Herkese merhabalar. Bebek Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir örgü tekniği göstereceğim size. Cep çalışması yapacağız. Dikişsiz yapacağız bu işlemi. Ee, şöyle bir parça hazırladım sizin için. Bir yelek e, cebi olarak düşündüm. Daha rahat anlaşılsın diye. Ee, ben minik bir cep tercih ettim. Şöyle düğmelerimizi alalım. Ee, şöyle koyacağım. Şöyle minik bir cep tercih ettim ben yelekte kullanacağım için. Şöyle arkamızı da çevireceğim. Bakın arka tarafı da bu şekilde cebimizin. Ee, bunu istediğiniz kadar derinliğini uzatabilirsiniz aslında. Şöyle önümüze dönelim. Şöyle açacağım cebin içini. Bakın dikiş yok kesinlikle. Hiçbir yerinde dikiş yok. Dikişsiz devam ettik. Ben e, yelekle uyumlu olsun diye şu lastik yaptığım lastik çalışmasını kullandım. Şu kısımda siz düz örgü olarak da yapabilirsiniz veya haroşa yapabilirsiniz. Artık zevkinize göre, yapacağınız örgüye göre değiştirebilirsiniz bu kısmı. Dediğim gibi derinlik kısmını da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar, e, beğendiyseniz şimdiden beğen butonuna basarsanız çok sevinirim, çok memnun olurum. E, hep beraber başlayalım tekniğimizi e, yapmaya. Cebi anlatabilmek için sizin için böyle bir parça hazırladım. E, hırka veya yelek olarak düşünebilirsiniz bunu. Şu kısım kenar patımız, lastik örgüyle başladım ve düz örgü olarak üst kısmı yaptım. Şimdi e, cebi için ben ayraçla işaretledim. on yedi ilmek ayırdım. Baştan yedi ilmek kenar patımız, yedi ilmeği de düz ayırdım. on yedi ilmek de şurada cebimiz için ayırdım. Şu kısımda dikiş olacak kısmımız. Bunun uzunluğu e, size bağlı. Ben lastik yapacağım. Şimdi buraya aynı bu lastikle uyumlu olsun diye haroşa yapabilirsiniz. Sadece hemen düz örgüden sonra başlayabilirsiniz. O sizin ördüğünüz örgüye göre değişecektir. Ee, şimdi şu ayraca kadar ben düz örgü olarak öreceğim önce. Ayracıma kadar, ilk ayracıma kadar ördüm. Ayracımı alıyorum. Ekranımı yaklaştıracağım. Şimdi bu kısmı ben lastik örgü öreceğim. Ee, buradaki lastiğin aynısını uygulamak istiyorum. Buradaki lastiğin anlatımını ben videolarımda yapmıştım. Önceki videolarımda size linkini yukarıya bırakacağım. Şimdi aynı şekilde yapacağım. Önden düz örgüleri örmüyorum. Arkada e, ters örgüleri örüyorum sadece. Bu on yedi ilmeği aynı aşağıda yaptığım lastik çalışması gibi e, yapacağım. Şöyle devam edelim. Siz bunu haroşada örebilirsiniz. Artık e, ne uygulayacaksanız e, ona göre yapabilirsiniz. Ayracıma kadar geldim. Ayracımı alıyorum. Normal örgümü, düz örgümü düz örüyorum. Kenar patımı da örüyorum.
Kenar patıma geldim. Şimdi bunu da haroşa olarak örüyorum. Şimdi bir müddet, yani cebin uzunluğunu ne kadar istiyorsanız lastiğinize ya da haroşa ne örüyorsanız onu örmeye devam edin. Sonra cebimizi ayıracağız. altı sıra ördüm lastiğimi. Ee, benim için yeterli. Yelek çalışması olarak düşündüm çünkü ben bunu. Eğer daha büyük yapmak isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi e, lastiğin olduğu kısma kadar düz örgü olarak öreceğim önce. Lastiğin olduğu kısma geldim. Şimdi farklı bir ip alacağım. Farklı bir iple şu lastikteki olan on yedi ilmeğimi o farklı iple öreceğim. Farklı renk bir ip aldım. Görmemiz kolay olsun diye farklı bir ip aldım bu arada. Şöyle bir sabitleyip düz örgü olarak örüyorum artık. Düz örgü olarak bu farklı iple bu cepteki hazırdaki ilmeklerimi örüyorum. Şimdi on yedi ilmeğim vardı. Hepsini düz örgü olarak örüyorum. Sonra bu ipi e, sökeceğiz zaten. İlmeklerimizin yani hem e, iç kısmı hem de şu kısmında ucu açık durumda şu anda. O yüzden bu ipi kullanıyoruz. on yedi ilmeğimi ördüm. Şimdi benim yeşil ipim burada. Buraya kadar ilmeklerimi geri alıyorum. Şu şekilde soldaki şişimi alacağım. Evet, sonuncusunu da aldım. Şimdi benim ipim biraz uzun. Onun için biraz keseceğim şöyle dolaşmasın diye. Bu ipimiz burada kalacak. Şimdi normal yeşil ipimi alıyorum. Yani örgümde ördüğüm ipimi alıyorum. Bu ip, e, ilmeklerimin hepsini düz örgü olarak örüyorum. Hepsini ördüm ve devam edip e, normal örgüme devam edeceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Bir sıra örmüş olduk ve krem rengi ipimizle e, şu arada ilmeklerimizin ucu açık durumda şu anda. E, şimdi bir müddet, yani aslında örgünüz bitene kadar bu şekilde devam edip cebi sonra örebilirsiniz. Şimdi ben birazcık öreceğim yukarıya doğru normal örgümü, yani bu kısım zaten düz benim örgümde. Düz olarak öreceğim.
Ee, sonra cebimizi yapacağız beraber. Görmeniz açısından yukarıya doğru biraz ilerleyeceğim ben. Ama siz dediğim gibi örgüyü tamamlayınca da cepleri örebilirsiniz. Yukarıya doğru biraz ördüm. Ee, şimdi cebimizi yapmak istiyorum. Ee, şu krem rengi ipi görüyorsunuz. Arka tarafı da göstereceğim. Arkada da görüntümüz bu şekilde. Şimdi bu krem rengi ipin e, farklı bir şiş aldım. E, ucunda ilmekler var, görüyorsunuz. Bu ilmekleri biz çıkartacağız. Şu şekilde bakın yanlarından tutarak on yedi ilmek çıkartacağım. Bir altındaki yerden ilmeklerin tuttuğu, krem rengi ipin tuttuğu ilmekleri çekiyorum. Bakın yakından da gösteriyorum. Bunu söküp de yapabilirsiniz ama bu şekilde daha pratik olacaktır. Şöyle yukarıdan da başlayalım aynı zamanda. Şöyle yapacağım. Bakın ilmeklerin tuttuğu ilmekleri çıkartıyorum. on yedi ilmek aşağıdan, on yedi ilmek de yukarıdan çıkartacağız. Devam edelim. İki tarafta da ilmekleri çıkarttım. on yedi aşağıdaki, on yedi de yukarıdaki ilmekleri çıkarttım. Şimdi şu krem rengi ipimi dibinden keseceğim. Çünkü sökeceğim daha kolay olsun diye. Kestik ipimizi. Ön taraftan normal örgü söker gibi şu aradaki krem rengileri söküyoruz şimdi. Normal söküyoruz aslında. İki taraftan da başlayabiliriz sökmeye. Hepsini sökelim şimdi. Aradaki krem rengi ipimizi söktük. Bakın şu şekilde cebimiz açık durumda şu anda. Şimdi ne yapacağım? Şu şişimin ucuyla bu ilmeklerimi tek şişe alacağım. Bir tane şu alttaki şişten ilmek alıyorum şişime. Bir tane üstteki şişten. Sırayla bir alttaki şişten e, üçüncü şişime geçiriyorum ilmeklerimi. Bir üsttekinden. Şöyle ilmeğim açılmış, onu düzelteceğim. Evet. Bir alttan alıyorum. Bir üstteki şişten alıyorum. Tüm ilmeklerimi şişime dizeceğim şimdi. İlmeklerimi tek şişe aldım. Şimdi örmeye başlıyoruz. Şöyle şişimin ucunu alacağım. İpimi alıyorum.
Ve başlayacağım. Burada önemli olan şu öndeki şişten aldığım ilmekler ön tarafta belli zaten, gördüğünüz gibi. Onu düz örgü olarak ördüm. Çıkartıyorum şişten. İpimi öne aldım. Diğer bakın arkadaki şişten aldığım belli. Onu örmeden şişimi alıyorum ipim öndeyken. Şimdi ipimi tekrar arkaya aldım. İlmeğimi örüyorum. Sonra bakın arkadaki şişten aldığım ilmek çok belli. Onun için onu örmeyeceğim. İpimi öne aldım. Örmeden şişimi alıyorum. Düz örgü olarak ördüm. İpimi öne aldım. Diğer ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi yine düz örgü ördüm. Diğer ilmeğimi ipimi önde, şişimi örmeden aldım. Şimdi düz olanı ördüm. Diğer ilmeği örmeden ipim öndeyken şişimi aldım. Düz olanı örüyorum. İlerledikçe daha kolay öreceksiniz zaten. Şimdi sıkı, biraz örmesi şey olabilir, zor olabilir ama ilerledikçe daha kolay ve rahat öreceksiniz. Ve dikişsiz olacak. Yani yanları hiçbir yeri dikişli olmayacak cebin. Arka tarafında temiz olarak çalışmış olacağız. Devam edelim. Tüm ilmeklerimi örüyorum bu şekilde. Düz olanı örüyorum. Diğer ilmeğimi ipimi öne getirip örmeden şişimi alıyorum. Düz olanı ördüm. Diğer ilmeğimi örmedim. Düz olanı ördüm. Diğer ilmeğimi örmedim. Düz olanı ördüm. Diğer ilmeğim bakın arkadaki şişten olan ilmeğim ters görünüyor burada da. İpim önde. O şekilde şişimi aldım. Bakın bu şekilde alıyorum. Şöyle dönüyorum. Şimdi bakın düz ilmek. Şimdi yine düz ilmekleri örüyorum. Şöyle ipim önde, ters görünenleri örmeden şişimi alıyorum. Şu başlangıcı biraz sıkı tutarsanız daha güzel olacaktır örgünüz, daha muntazam olacaktır. Ee, hiçbir şekilde bozukluk olmayacak. Şimdi tüm ilmekleri yani düzleri örüyorum. Tersleri ipim öndeyken, o bu çok önemli çünkü arada bu sefer e, boşluk olmayacak. Arada hoş bir e, cep olmaz yani şey yapmazsanız, e, dikkat etmezseniz ipin yönü önemli. Devam edeceğim. İlerledikçe daha kolay örülecektir.
Bakın son ilmeğim ters. İpimi öne aldım. O şekilde alıyorum. Şimdi ben burada bir şey yapmak istiyorum. Şurada ilk başladığım ip olduğu için buna bir tane düğüm atacağım. Sonra da aşağıya arkaya alıp kaybederiz bu ipi. Şöyle bir tane, çok sıkı olmasın. Ve döneceğim. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. Şöyle. Ters ilmeklerimi örmeyeceğim. Başlangıçları sıkı tutuyorum. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar cep, ne kadar derin istiyorsanız ona göre uzatabilirsiniz. Ben çok derin yapmayacağım. Çünkü bunu bir yelek olarak düşündüğüm için minik bir cep istiyorum. Öyle aksesuar gibi güzel bir görüntü olması için derin bir cep yapmayacağım. Ama istediğiniz derinliği yapabilirsiniz. Devam edip bu şekilde örgümüzü devam edelim. Cebimi ben şu şekilde az bir uzunluk yaptım. Çünkü ben dediğim gibi yelek düşündüm. Şöyle kısa bir mesafe ördüm. Gördüğünüz gibi benim için yeterli. Bu derinliği ne kadar derin istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Ee, şimdi normal bir şekilde kesebilirsiniz. Ama e, ben iğneyle keseceğim. E, hiç belli olsun istemiyorum çünkü. E, ya da benim yaptığım gibi iğneyle kesmeye devam edersiniz. Şimdi ipimden bir miktar aldım, iğneme geçirdim. Ucu küt iğne olursa daha iyi olur. Şimdi ilk ilmeğime şöyle yapacağım, görebileceğiniz en uygun şekilde. İlk ilmeğime şu şekilde giriyorum. Şişimden düşürdüm. Sonraki ilmeğim, e, ikinci değil üçüncü ilmeğim, bakın düz olan ilmeğime şu şekilde girdim. Şişimde kalıyor bu. Sonra arkadaki ters ilmeği şöyle giriyorum. Şişimden düşürüyorum. Ve şu şekilde diğer bir sonraki değil diğer ters ilmeğe şu şekilde gireceğim. Yani yönünden çıkmış oluyorum. Yani şurada yönünden çıkmış oluyorum. Bu önemli. Devam ediyoruz. Bakın şöyle dümdüz oldu. Ee, göremiyorsanız e, benim yaptığım gibi şöyle arasına elinizi koyup şöyle de yapabilirsiniz. Bakın ilmeklerin yönünü takip ediyorum. Bakın birebir ilmeklerin yönünü takip ederek devam ediyorum. Şu ilmeğimi düşüreceğim. Şuradan yine şu arada kaydı.
Bakın sırayla ilmeklerin yönünü takip ederek devam edeceğim. Yani şurada bir düz örgü olmasını istediğimiz için bu şekilde yapıyorum. Şöyle düşürüyorum. Şu şekilde bakarak yaparsanız da ilk defa yapıyorsanız daha kolay olacaktır. Bakın şöyle aldım. Şunu düşürüyorum. Bakın dümdüz bir örgü oluyor her yaptığımda. Devam ediyorum. Şimdi arkadakini yapıyorum. Şunu düşüreceğim. Şimdi yine buradan giriyorum. Hep birbirine bağlantılı aslında. Görerek şöyle yaparsanız daha rahat. Şişten çıkartıp yaparsanız daha rahat oluyor. Bakın. Şimdi şöyle alıyorum. Şunu birazcık şöyle uzatayım. Evet. Bakın düz örgü oluşuyor. Hepsini kapatalım şimdi. Tamamladım. Gördüğünüz gibi cebimiz tamamlandı. İpi aşağıya aldım. Şimdi şu aralardan yürüteceğim. Bakın şöyle hiç belli olmayacak bir şekilde örgünün aralarından yürüteceğim. Ters örgülerin dişini takip edeceğim ki e, örgüde arkada temiz olmuş olsun diye. Kesebiliriz artık. Bakın hiçbir şekilde belli değil. Kesebiliriz artık. Cebimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde bitirmiş olduk. Şöyle ekranımızda yaklaştırayım, iyice inceleyelim beraber. Ben bunu bir yelek için istediğim için böyle küçük, minik, dekoratif bir cep yaptım. Siz bunun arkasında göstereceğim derinliğini, bakın bizimki küçücük bir şey oldu. Küçücük bir cep. Şöyle aşağıya kadar derinliğini ne kadar istiyorsanız uzatabilirsiniz. Ona göre örersiniz. Şöyle önümüzü çevirelim. Hatta şöyle içini çıkartalım bakın. Her tarafından Hiçbir şekilde bozukluk yok, hiçbir şey yok. E, derinliğini de ayarlarsanız istediğiniz gibi, şu kısmı ben lastik yaptım şurayla uyumlu olsun diye haroşa yapabilirsiniz. Ya da düz örgüden direkt devam edebilirsiniz. E, bu cep kısmına farklı ip örebilirsiniz. Artık o sizin ör-, öreceğiniz, kullanacağınız örgüye bağlı, ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. E, muntazam bir şekilde biz cebimizi tamamlamış olduk. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.